İyi günler diliyorum herkese. Kanalım Tarih ve Devletler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, Osmanlı tarihinin e, onuncu padişahı sultanı Kanuni Sultan Süleyman olacak. İkinci halifesi Kanuni Sultan Süleyman olacak arkadaşlar. Ee, Kanuni Sultan Süleyman bin dört yüz doksan dört Trabzon, bin beş yüz Trabzon'da doğdu bin dört yüz doksan dört yılında. Ee, bin beş yüz altmış altı yılında Zigitvar'da Ma-, e, Macaristan yakınları, Avusturya yakınlarında, e, vefat etti. Ee, en uzun sefere çıkan, en uzun hükümdarlık yapan padişahtır Sultan Süleyman. Ee, muhteşem ismi Batı'da geçerlidir. Batı'dakilerin verdiği bir isimdir. Burada ise, bu topraklarda ise, Osmanlı'da ise, e, Sultan Süleyman'a, e, Kanuni ismi konmuştur. Ve yıllarca arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman, e, seferlerden gelmemiştir. Ve bu da onun ilk, en önemli ilk üç padişah arasına koyuyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar, e, Kanuni Sultan Süleyman, e, bin beş yüz yirmi yılında tahta geçtikten sonra, babası Yavuz Sultan Selim'in ölümünden sonra bu, e, yani aslında biraz da şanslı bir şekilde geçti. Çünkü, e, tahta bir varis yoktu, mücadele edeceği bir varis yoktu. En azından o an için, e, şanslıydı. Ama ileriki yıllarda bu taht kavgalarıyla o da yüzleşmek zorunda kalacaktı. Oğullarıyla sınanacaktı. bin beş yüz yirmi yılı tahta geçtikten sonra, e, Ahmet Paşa, e, Can Verdi Gazali isyanı oldu arkadaşlar bin beş yüz yirmi bir yılında ve bu bastırıldı. Daha sonra arkadaşlar bu, e, Can Verdi Gazali'den sonra yine Mısır isyanları devam etti. bin beş yüz yirmi dört yılında, e, Ahmet, e, Paşa isyanı oldu. Hain Ahmet Paşa isyanı oldu. Tarihlerde böyle geçiyor arkadaşlar.
Ee, bu isyanlar olduktan sonra bu isyanları da İbrahim Paşa ile bastırdı arkadaşlar. Ee, Kanuni Sultan Süleyman şöyle at sırtında Kanuni Sultan Süleyman'ın portresini gösterelim. En iyi simgesi bu arkadaşlar. Gerçekten de Kanuni Sultan Süleyman muhteşem ismini ona yani boşuna verilmemiştir arkadaşlar. Gerçekten de at sırtında geçirmiştir hükümdarlığının on, on yıl altı ayını ve kırk altı yıl hükümdarlık yapmıştır. Ee, Sultan Süleyman arkadaşlar e, bin beş yüz yirmi dörtler yirmi beşleri gösterdiği vakit Macaristan'da bir isyan söz konusu ve ikinci Layoş Sultan Süleyman'a isyan etmiştir. Bu isyan da harba dönüşmüştür ve birinci Mohaç e, harbi gerçekleştirmiştir bin beş yüz yirmi altı yılında ve arkadaşlar ikinci Layoş Sultan Süleyman karşısına çıkmayı e, topraklarını kaybederek ve canıyla ödemiştir. Ve zaten bundan sonra da ikinci Layoş dışında hiçbir e, hükümdar Ferdinand, Şarlken, Henry, bunlar Tahmaz, bunlar hiçbiri Sultan Süleyman'ın arkadaşlar karşısına arkadaşlar çıkamamıştır. Buna da not, not düşelim. Şarlken hayatı boyunca Sultan Süleyman'ın arkadaşlar karşısına çıkmamıştır arkadaşlar. Gerçekten de korkulan bir padişahtı arkadaşlar. Ee, bu bin beş yüz otuz iki yılında birinci Viyana kuşatması olmuştur ve Şarlken'in mektupları olmuştur. Ne Ferdinand ne Şarlken ortalıkta yoktur arkadaşlar ama kış şartlarından dolayı buralara gidilememiştir ve Roma kapıları sonuna kadar açılamamıştır ve geri dönmüştür ama daha sonra bin beş yüz yirmi dokuz yılında bir İstanbul Anlaşması yapılmıştır. İran topraklarına gidilmiştir. Tahmas'ın topraklarına kadar gidilmiştir ama Tahmas kaçmıştır. Ee, Kazvin'i almıştır başkentini arkadaşlar. Tahmas ve e, Sultan Süleyman arkadaşlar karşısına çıkamamıştır arkadaşlar. Ee, ama işte İran'ın da arkadaşlar şöyle bir e, durumu var. Yani orada bir devlet kurulması lazım ki İran tamamen fethedilsin. Bir süre sonra kaybettikleri toprakları geri alıyorlardı arkadaşlar İranlılar.
Ee, Sultan Süleyman arkadaşlar Yeniçeri isyanı olmuştur bin beş yüz yirmi beş yılında ve bu isyan da bastırılmıştır arkadaşlar. Ve tabii ki de arkadaşlar Sultan Süleyman dediğimiz vakitte Hürrem Sultan'dan bahsetmemek, Mahidevran Sultan'dan, Mihrimah Sultan'dan bahsetmemek de arkadaşlar olmaz. Burada da arkadaşlar ee, e, Beyazıt'ta olan arkadaşlar e, harem Topkapı Sarayı'na alınmıştı Hürrem Sultan'ın isteğiyle. Ve tabi burada da bir kadınlar saltanatı arkadaşlar söz konusudur. Ama tabi çok fazla haremle olan bilgi olmadığı için haremle ilgili bilgiler paylaşamıyoruz. Lakin Hürrem Sultan'ın etkinliği, siyaseti etkinliği, Mihrimah Sultan'ın Malta seferi için ayrıyetten bir e, servet harcaması bu kadınların e, saltanatta etkisi olduğunu arkadaşlar gösteriyor arkadaşlar. E, arkadaşlar daha sonra e, arkadaşlar bundan sonra arkadaşlar e, bu isyanlardan sonra bin beş yüz otuz altı yıl yılında İbrahim Paşa idam ediliyor arkadaşlar. Ve e, dediğim gibi arkadaşlar hani bu e, taht kavgaları için bir sıkıntı teşkil etmemiştir ilk seferinde şeye geçmesi arkadaşlar, tahta geçmesinden sonra. Ama lakin ileriki yıllarda demiştim ki bu bunlarla yüzleşecek ve ne yazık ki arkadaşlar Şehzade Mustafa kendi paşalarının oyununa geliyor ve sakal bırakması, tuğ diktirmesi Şehzade Mustafa'nın idamına neden oluyor. Mustafa Kanuni'nin gözünde düşmesi ve şüphe düşürmesinden dolayı ne yazık ki İran seferinde elini öpmek için gittiği Sultan Süleyman'ın çadırında yedi kişi dilsiz cellat tarafından Şehzade Mustafa arkadaşlar boğduruluyor. Arkadaşlar aslında ben şöyle Şehzade Mustafa'ya şöyle bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten de arkadaşlar Şehzade Mustafa Osmanlı'nın bence çok önemli şehzadelerinden biri. Belki de padişah olsa Fatih Sultan Mehmet'le yarışabilecek bir padişahtı arkadaşlar. Şu an resimde gördüğünüz Mahidevran Sultan'ın e, oğluydu arkadaş, şehzadesiydi. Ama işte bağımsız bir şehzade olarak göreceğiz Mustafa'yı. Mükemmele yakın bir şehzadeydi. Herkes tarafından sevilen, asaletli, merhametli bir şehzadeydi. Lakin bahtı öyle değildi arkadaşlar. Ne yazık ki türlü oyunlarla, artık nasıl yorumlarsanız, Hürrem Sultan'ın da parmağı olduğu söyleniyor. Ama Sultan Süleyman'ın kararıyla arkadaşlar Şehzade Mustafa arkadaşlar boğdurulmuştur. Ne yazık ki. Ve işte bununla sınırlı kalmayacaktır bu. Ee, daha sonra arkadaşlar şöyle bir durum var. bin beş yüz altmış bir yılına geldiğimizde, hatta bin beş yüz önceki bin beş yüz elli sekiz elli dokuz yıllarına geldiğimizde Beyazıt ve ikinci Selim'in taht kavgasına sahne olacak bir tarihtir bu. Sultan Süleyman ikinci Selim'i, yani şu an ondan sonraki padişah olan ikinci Selim'i, Şehzade Selim'i desteklemektedir. Ve Beyazıt kaybetti arkadaşlar bu harbi ve Tahmaz'a sığındı. Pazarlıklar sürdü ve pazarlıklardan sonra Tahmaz'la anlaşan Sultan Süleyman bin beş yüz altmış bir yılında torunlarıyla beraber ne yazık ki Şehzade Beyazıt'ı boğdurttu arkadaşlar. Bu da onun için çok büyük bir sınavdı. İşte arkadaşlar padişah olmak öyle kolay bir şey değil. Devletin bekası mı yoksa oğulların mı, arada kalıyorsun. İşte Sultan Süleyman olmak böyle kolay bir mevzu değil arkadaşlar. Yani zalim de diyebilirsiniz. Başka bir şeyler de muhteşem de diyebilirsiniz ama Sultan Süleyman, onun için Sultan Süleyman olmak kolay değil arkadaşlar. Ee, öncelikle Hristiyan ahalisi ne sahip çıkması, eşit görmesi, Hristiyan ahaliye zulüm yapıldığı takdirde kesin affetmemesi arkadaşlar. Bu da çok çok önemli. Müslüman ahali bile olsa idamdır cezası. Kesinlikle işte bu da Sultan Süleyman'ın en önemli özelliklerinden biri, Kanuni isminin verilmesinden verilmesiyle alakalı bir durumdur arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar bu savaşlardan sonra belirttiğimiz gibi ne Şarken, ne Ferdinand, ne Henry, hiçbiri Sultan Süleyman'ın karşısına arkadaşlar çıkamamıştır. Ee, zaten nasıl nasıl çıksınlar ki arkadaşlar? Yani gerçekten dünyayı titreten bir hükümdardı diyebiliriz Sultan Süleyman arkadaşlar.
Ve e, son seferi olan Zigitvar seferine gelelim arkadaşlar. Zigitvar seferi Avusturya yakınlarında bin beş yüz altmış dört yıllarına geldiğimiz vakit Süleyman, Sultan Süleyman gut hastalığı nüksetmesi diyelim. Ona rağmen afyonlarla ayakta olan Sultan Süleyman arkadaşlar bu sefere çıkıyor. Paşaların ikazlarına kulak asmadan bu sefere çıkıyor. Ve Zigitvar önlerine gel, geliniyor arkadaşlar. Zigitvar onun belki de son seferi olduğunu biliyordu. Talimatlar veriyor askerlerine bin beş yüz altmış altının beş Eylül'ünde ve altı Eylül'ü yedi Eylül'e bağlayan gün Zigitvar'ın düşmesine beş saat kala Sultan Süleyman hayata gözlerini yumuyor ve kırk altı yıllık bu arkadaşlar kırk altı yıllık bu saltanat sona eriyor. bin beş yüz yirminin otuz Eylül'ünde tahta çıkan Sultan Süleyman bin beş yüz altmış altı yılında yedi Eylül sabahı hayata gözlerini yumuyor arkadaşlar. Arkadaşlar konuyu toplarsak Sultan Süleyman e, babasından birinci Selim'den aldığı toprakları bayağı bir genişletmiştir arkadaşlar. Roma önlerine kadar gelmiştir ama Roma fethedilememiştir. Nedenini de bilemiyoruz arkadaşlar. Bu kadar başarılı bir hükümdar neden bu anlaşmaları yapmıştır? Mesela bu anlaşmaları Viyana Anlaşması, İstanbul Anlaşması'nı yapmasa Viyana'dan sonra Roma, İtalya oralar gelecekti ama ilerlememiştir. Ta ki Sultan Süleyman'ın arkadaşlar bu hayaliydi ama Roma'ya girmemiştir. Bu da soru işareti olarak geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci Selim Sultan Süleyman'ın yerine geçmiştir arkadaşlar. Bugünlük Sultan Süleyman belgeselimiz arkadaşlar bu kadar. Ee, bu muhteşem Süleyman'ı anlatmaya çalıştık. Tabii bu kısa sürede anlatmak mümkün değil. Ama biz sıkmadan onu anlatmak istedik arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi iyi günler diliyorum arkadaşlar.